Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlerle minimum harcamayı yaparak kuluçka makinesi yapacağız. Öncelikle gerekli olan malzemelerin resimlerini koyacağız birazdan. Şöyle başlayayım. 30 santime 30 santim. Bunu arı kovanının çıtasından yaptım. Siz normal çıtadan yapabilirsiniz. Viyol yumurtaların döndürülmesi için, üzerine oturulması için bir tane sistem. Bütün malzemeleri içine koyacağımız kuluçka makinesinin kendisi olacak. Bir tane arı kovanı. Bunu da eski bir arı kovanı buldum. Ondan yapacağım. Ondan sonra bir tane lamba ısıtıcısı olacak kuluçka makinemizin. Ondan sonra bir tane viyol motoru. Bu internette piliç çevirme motoru olarak bulabilirsiniz. Bu yumurtalarımızın döndürülecek, şu sistemi döndürecek olan motor bu. Bizim yaptığımız bu proje inovatif bir proje. Yani tamamen geri dönüştürülmüş malzemelerden yaptığımız için bunu eski bir fırından söktüm. Fırının piliç motoru, piliç çevirme motoru. Siz bunu internette yine piliç çevirme motoru olarak arayarak bulabilirsiniz. Bu projedeki tek harcamamız bu sistem oldu. Bu sistemin içerisinde bir adet dijital termostat var. Bu 9,5 liraya aldım bunu internetten. <clears throat> Bir adet voltaj regülatörü var. Bunu 4,5 liraya aldım internetten. Bu sistemin hava sirkülasyonunu sağlayacak olan fanın devir ayarı için kullanılacak. Bir adet de böyle bir nem ve ısı ölçerimiz var. Bunu da 9 liraya aldım. Bu fanı da yine internetten sipariş ettim. Bunu 5 liraya sipariş etmiştim. Fan beklediğimden küçük geldi ama yine de işimize yarayacak. Hava sirkülasyonunu sağlayacak bir fan. Son olarak ise arkadaşlar bu arı kovanının kapağı. Bunu sistemin üzerini kapatmak için kullanacağız. <clears throat> Bu kovanın kapağını ben ortadan kestim. Bir tane cam koydum. Böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu cam sistemin çalışıp çalışmadığını gözetleyebilmemiz için. Yine projemizde kullanacağımız bir diğer malzeme bir tane küçük somun. Bu somunu viyolün sisteminde kullanacağız. Yumurta döndürme sisteminde. İki tane büyük somun. Ben yine bunlara para vermedim. Siz hırdavatçılardan alabilirsiniz. Birkaç tane de böyle küçük akıllı vida kullanacağız. İsterseniz projemizi toplamaya başlayalım arkadaşlar. Bu biraz önce anlatmış olduğum 30 santim 30 santim viyolün platformu. Bunu ölçüyoruz. Tam 30 santimin ortasından 15. santimden bir delik açıyoruz. Bir de aynı delikten bu tarafa karşı açıyoruz. Buralardan birazdan somun geçecek. Menteşe görevi görecek onun döndürmesi için. İki tane demir var arkadaşlar. Bu demirleri de şöyle detaylı olarak göstereyim ben size. Bunları ben yine sacdan kestim. Bu tamamıyla sizin yaratıcılığınıza kalmış. İster ahşaptan yaparsınız, ister benim gibi sacdan kesersiniz. Bunları birazdan anlatacağım nasıl kullanılması gerektiğini.
Öncelikle bu uzun olan demirimizi tam bu ölçtüğümüz delikle buranın arasında 15 santim ölçmüştük. 15 santimin tam ortasına 7,5 santime bir tane delik açıyoruz ve bu delikten bunu bu şekilde vidalıyoruz arkadaşlar, bu elimizdeki parçayı. Hatta ben size bu demir parçasının boyutunu da göstereyim. Tam tamına 10 santim arkadaşlar. Burada kullanacağım demir parçası 10 santim. Bir tane başından bir tane sonundan delik açıyorum buna. Şimdi platformumuzu bu oynayacak şekilde platformumuzu buraya yerleştiriyoruz. Somunumu açıyorum ilk önce. Sonra bu kovanımıza açmış olduğumuz delikler. Ben yine size bunların da ölçülerini vereyim. Bakın arkadaşlar. Kovanın tabanından yüksekliği 14 santim. Kovanın yan tarafından uzaklığı ise 19 santim arkadaşlar bu deliklerimizin. Tabi bu yine sizin yaratıcılığınıza kalmış. Siz isterseniz strafor kutudan yapabilirsiniz. İsterseniz kartondan bile yapabilirsiniz yalıtım yaparak. Ben yine de kovana göre ölçülerini verdim arkadaşlar. Bu sistemimizin somunlarını takıyoruz. Tabi bu viyolü isterseniz siz internetten sipariş edebilirsiniz arkadaşlar. Yani internette satılan bir şey yumurta döndürme sistemi. Fakat ben evde kendim yapmak istedim. Zaten proje tamamıyla evdeki elimde kalan böyle atıl malzemelerden yaptım. Evet arkadaşlar, döndürecek mekanizmanın şu anda platformu tamam. Ondan sonra gelelim arkadaşlar motorumuzu yerleştirmeye. <clears throat> Motorumuz burada. Motorumuzu yine kovanın üst tarafından, hatta ben size tabandan ölçeyim. Tabandan 22. santime bir tane delik açtım. Yan kenarı olan uzaklığını da yine ölçeyim. Yan kenarı olan uzaklığı ise 14-15 santim. <clears throat> Bu mekanizmayı döndürecek olan motor sistemi arkadaşlar. Bunu hemen iki tane vidayla vidalayayım.
Motorumu vidaladım arkadaşlar. Şimdi sırada bu parçayı takmak var arkadaşlar. Bunu şu şekilde göstereyim. Bir tane mil yuvarlak. Ben bunu blenderdan sökmüştüm. Çok oldu. Bu duruyor öyle kullanırım diye. Bunu şu anda kullanıyorum. Üstünde gördüğünüz gibi iki tane tırnak var. Bu motorumuzun önündeki kanallara girecek bu tırnak. Şunu da yine sacdan kesmiştim. Siz yaratıcılığınıza kalmış. Nasıl yaparsanız artık. <clears throat> Bunu şu şekilde kanala oturuyor zaten tırnakları. Oturttuk bunu buraya bu şekilde. Şimdi şu iki metal parçayı birbirine somunla takacağım arkadaşlar. Küçük somunumuzla. <clears throat> Evet, somunumuzu taktık. İsterseniz bu viyol sistemimizi bir deneyelim arkadaşlar. Motorumuzun üstünde iki tane soket var. Soketlerimizi taktık. Şimdi motoru fişe takıyorum. Bu 220 voltla çalışan bir motor. Motorumuzu taktım arkadaşlar. Bu yumurta döndürme viyolu bu şekilde çalışıyor. 45 derece bu tarafa, 45 derece arka tarafa yine dönüyor. <clears throat> Sistem bu şekilde arkadaşlar çalışıyor. Bir sürü deneme yanılmadan sonra en sonunda sistemi stabil bir şekilde çalışır hale getirdik. İlk başta ön tarafa bir 70-75 derece dönüyordu. Arka tarafa 40 derece falan dönüyordu. Biz bu sistemi düzelttik. Şimdi arka tarafa bir 40 derece dönüyor. Ön tarafa da 45 derece dönüyor. 5 dereceden de bir sıkıntı olmaz. Şimdi duyumuzu yerine taktık arkadaşlar. Ben duyuda şu şekilde bir tane sacdan parça kestim L şeklinde. Duyun lambanın aşağı bakması için. Ben buradan bir delik açtım. Buradan kablomuzu çıkartıyoruz arkadaşlar. Ben buraya silikon sürdüm. Ya vidalamıştım ama sağlamlığına güvenemedim. Ben yine de bir silikon sürdüm. Tamam, duyumuz tamam arkadaşlar. Şimdi ampulümüzü takacağız oraya. Şuraya bir su kabı koyacağız arkadaşlar. Böyle küçük bir kabdan elimde var mı? Şu anda yok ama. Evet, bir tane varmış burada. Bunu bu şekilde buraya koyacağım arkadaşlar. Bu su kabımız. Hemen üstüne fanımı yerleştireceğim arkadaşlar.
Fanımı alayım hemen. Hemen üstüne şu şekilde fanımı yerleştireceğim. Su buradaki ısıyla buharlaşacak, lambanın ısısıyla. Ondan sonra fanım da o buharı içeriye dağıtacak. Fanın arkasına da iki tane küçük delik deleceğim ki dışarıdan havayı alabilsin, içeride hava sirkülasyonunu sağlayabilsin. Şimdi hemen fanımı yerleştirip geliyorum. Şimdi fanımızı yerleştirdik arkadaşlar. Arkasından 3 tane hava alması için delik açtık. Şimdi bağlantılarımızı yapacağız. Ona gelmeden önce bir şey açıklayacağım arkadaşlar. Biz buraya bir tane vial motoru yerleştirdik. Bunun normalde günde 4 kere falan 15 dakika çalışması lazım. Fakat ben zamanlayıcı sipariş etmedim. Neden etmedim? Bütün malzemeleri toplu şekilde aldığım bir site var. O sitede de zamanlayıcı kalmamıştı ellerinde. O sebepten dolayı zamanlayıcı isteyemedim. Fakat siz elinizde varsa veya alabiliyorsanız zamanlayıcı ekleyebilirsiniz. Ben bulunduğum ilçede tedarik edebileceğim bir yer yok. Siz buna zamanlayıcı ekleyebilirsiniz. Ben ilerleyen günlerde buna bir tane zamanlayıcı sipariş edip takacağım. Bunun biraz önce de dediğim gibi günde 4 ya da 5 kere bir 15 dakika çalışıp durması lazım. O da civcivin yumurtaya yapışmaması için. Şimdi gelin bağlantılarını yapalım isterseniz arkadaşlar. Ben hemen bu kutuyu buraya sabitleyip geleceğim. Ondan sonra bağlantılarını hep beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, bu kutumuzu, sistemimizi yerine taktık. Şimdi fan bağlantısını yapacağım. Fanın çıkışı burada. Şurada iki tane klemensimiz var. Onlara bağlayacağım. Voltaj regülatöründen çıkan iki klemens. Hemen klemenslerimi açayım önce. Evet, şimdi klemenslerimin vidasını açtım. Yerine yerleştiriyorum. Artısını eksisini yerleştirelim. Çünkü fanımız ona şey yapıyor. Şimdi arkadaşlar buradaki iki klemense fanımıza gidecek olan kabloyu bağladım. Hemen buradan ölçüyorum ne kadar. Şuradan kesiyorum kablomuzu. Burada artı eksi bağlantılarına dikkat edeceğiz. Yoksa fan çalışmaz. Yani ters bağladığımız anda fan çalışmaz. O yüzden artısına eksisine dikkat ederek bağlamamız gerekiyor. Artısı artısına.
Eksisi de eksisine bağladık arkadaşlar. Şimdi ben bunları birazdan izole ederim. Şimdi isterseniz lamba bağlantısına geçelim. Lambayı da arkadaşlar elimizde bu kadar kablomuz var. Bu kabloyu tek tarafını keseceğiz arkadaşlar. Şuradan anahtar bağlayacağımız yeri, yani termostat anahtar görevi görecek. Onu bağlayacağımız yeri şuradan ayırıyoruz. Buradan artı kısmını kestim. Bu kısma termostatı bağlayıp geliyorum ben hemen.
Arkadaşlar şu anda kutumuzun montajını bitirdik. Kuluçka makinemizin. Burada gördüğünüz viyol motorumuz. Bu nem sıcaklığı ölçer. Orada da dijital termostatımızın görüyorsunuz. Şimdi yapacağımız tek şey kalibresi kaldı. Onun için de kutuyu yaklaşık 1,5-2 saat çalıştıracağız. 1,5-2 saatin sonunda ne kadar nemimiz oluyor, nem ayarlarını stabil bir şekilde getirmeye çalışacağız. Ondan sonra bakacağız, fanımızı değiştireceğiz. Büyük ihtimalle fan küçük. Onu değiştirmeye çalışacağız. Viyol motorumuz içeride çalışıyor. Yani o 30 saniyede falan bir tam tur atıyor herhalde. O yüzden görüyorsunuz. Şimdi yapacağımız şeyler sadece kalibrasyonu kaldı. Bu viyol altlığımızın üstüne de yumurta kolisi alacağız. Yumurta kolisinde şu anda biz yerleşim birimlerine uzağız. Burada da pek fazla tavuklarımız var aslında. Yumurta almıyoruz. O yüzden yumurta kolisi alıp üstüne yerleştireceğiz. Havalandırması için yumurta kolisini biraz modifiye etmemiz gerekiyor. Burada da kutumuzun her şeyle tam işte kutumuz hava alır bir şekilde görüyorsunuz üstte. Şimdilik bu kadar. Şemayı ben atacağım aşağıya. Elektrik şemasını koyacağım. Siz bunları görmediniz ama videoda. Bunları biz bağladık. Nasıl bağladınız diye soracaksınız. Bunların her türlü şemasını atacağım.
Bu projeyi açıkçası minimum harcama yaparak yapmaya çalıştım. Ki toplamda 45 liraya falan mal ettim ben bu projeyi.
Değerli arkadaşlar, biz makineyi çalıştırdık fakat kapaktan büyük bir ısı kaybımız vardı. Onun için kapağın içine böyle bir strafordan ısı yalıtımı yaptık. Burada ampulümüz olduğu için erirdi. Tehlikeye atmak istemedik. Oraya yalıtım koymadık. Arkasından da camdan ısı kaybımız olmasın diye böyle yine bir strafordan camın üstüne yaptık. Bakacağımız zaman açar bakarız. Yoksa kapalı kalır. Bu da buradan da kapağını açmadan suyu doldurmak için, burada bize nem sağlayacak olan suyu doldurmak için böyle bir delik yaptık. Buradan dolduracağız. Bu da yine ısı kaybı olmasın diye deliği kapatıyoruz. Bu kadar.
Makinemizin son hali böyle gördüğünüz gibi çalışıyor. Daha yumurta koymadık içine. İnşallah koyacağız. Evet, şu anda makinemiz çalışır durumda. Biz içerideki sıcaklığı, kovanın boyutunu pek fazla kavrayamadık. İlk önce başta bir tane ampul kullandık. Ama kovanımız büyük olduğu için tek ampul sıcaklığı yeterince sağlayamadı ve biz ikinci ampulü kullandık. Nem oranını da pek fazla sağlayamadık. O yüzden iki tane su kabımız var. Bir tanesi ampulün altında, bir tanesi de yanında. 30 tane yumurta kullandık burada. Makinemiz çalışıyor. Şurada da fanı var. Fan da çalışır durumda. Gördüğünüz gibi yumurta viyolü de çalışıyor. Yumurtalar hem alttan hem üstten hava alır şekilde. Altları da delik. Burada gördüğünüz gibi nemimiz şu anda %51. Sıcaklığımız 37.7. Burada da sıcaklığımız 37.8. Hemen hemen birbirleriyle kalibre oldular. Çalışmaya alıştılar. Pek fazla anlatacak bir şey kalmadı. Makinemize yumurtalarımızı koyduk. 21 günün sonunda civcivlerimizin çıkmasını umut ediyoruz. Güzel bir video oldu. Kanalımıza abone olup like atmayı ve destek olmayı unutmayınız. İyi günler.